Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sadece para toplayacağız. Başka amacımız yok. Çünkü güzel şeyler almayı planlıyorum. Şey açılmış mı? Çarkıfelek. Dur bakayım. Altın var ama neyse, galiba internet gerekmiyor. Şuraya gireceğiz. Şu an Akça Burcu'nun kapalı arkadaşlar. Açmak istemiyorum. Çok az eşyam var. Bunların hepsini açmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bolca para toplamamız gerek. Önce bir arcade odasına gireceğim. Önce öyle hep oradan bekliyorum ama bakın buradan da ulaşılıyor. Gördüğünüz gibi. Bir tekmeleyeyim. Gidiyorum. Diğer bölümde de bu akçelerle, yani paralarla bir sürü eşya meşya falan filan alacağız. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan ben sesim daha iyi gelmesi için bir efekt yapayım. Şu bilgisayardan Bluetooth'u ayarları açayım bir dakika. Tam kapattım. Şimdi geliyorum. Artık sesim daha iyi gelmesi. Birazcık arcade oynayacağım şuradan. Şu baranın güzel ya arkadaşlar. Baranın dışına bir şey olmak istemiyorum. Şöyle. Şöyle hızlıca bir geçeyim şu bölümü. Işığı fulle. Şika, neden sana karşı oynuyorum? Sen benim arkadaşımsın.
Birazdan yeter diyeceğim, tamam.
Video çekiyorum, video. Ve Şika'yı da yendik. Hem para kazanıyoruz hem de eğlenmiş oluyoruz. Bölümleri açıyoruz. Ben sana karşı oynamıştım. Ben bu karakterde VR gözlüğünü çok seviyorum. En güçlü şey VR gözlüğü diyorum. Şöyle yakından da öldürdüm arkadaşlar. 30 paramız oldu. Sana da karşı oynadım. Bunda VR vardı arkadaşlar, hatırladım. Bunda VR vardı. En güçlü VR. O VR açmana izin vermeyeceğim senin. Adam böyle ezilir. Morayı. Ben yeni şeyler açmak istiyorum. Biraz güçlü. Pek güzel oynayamadım bunda. Ölebilirim. Hadi öl artık. Yes. Çok az gücüm kalmıştı. Yeah, yeni. Bunun hareketlerini mesela hiç bilmiyorum. Böyle yaparak bayağı bir canını götürdüm yani. Uy arkadaşlar fena yendim he. Acaba Yeti'nin güç kötüsü nasılmış? Yeti'nin hiç kötüsünü görmemiştim de. Bu da değişikmiş ama ben şu an hala kendi ayıcığımla oynamak istiyorum.
Az önce çok güçlü bir hareket yaptım. Yendim. 120 param oldu arkadaşlar. Bu çok iyi para kazandırır. Arkadaşlar canım çok azaldı. Öldüm ya. Şimdi yarış oynayacağız şuradan. Ya da şunu oynayayım bir. Bu da çok kazandırmıyor bana göre ama neyse. Altınları arayarak oynamayı planlıyorum. Hop, <laughs> kendim de eğiliyorum arkadaşlar. İnsan o kadar kaptırtıyor. Şöyle birazcık şunla bir oynalamaya. Bu ba bu ba bu ba bu ba bu ba öldüm. Şuradaki şeyleri aldım bu arada. Şuradan yeni bir şey gelmiş mi ona bakıyorum. Ay canım arkadaşım benim. Lan gelsen ulan. Lan ulan. Türkleri yapacağım bunları sırayla. Da klasik seviyorum ben. Klasik daha iyi para kazandırıyor arkadaşlar. Daha kolay klasik. Şuradan bir <laughs> ya. Neden hep böyle oluyor? Çok iyi kazandırıyor demiştim size. Çok kötü oynayana kadar. Bunda bir 200-300 yapmayı planlıyorum. 1000 param vardı. Aa, o paralar orada kaldı. Neyse. Alırım o paraları sonradan.
Reklam izleyeceğim bu oyunda arkadaşlar. Reklam izlemek istiyorum. Ekran kaydımı bir şu paranın üzerine koyayım. <laughs> Yanlışlıkla basmayayım, kapatmayayım. Tamam, bundan sonraki turda atlayacağım arabadan aşağı. Oyunda da artık internet olmadan yerine premium alırız babamda. Alacağız da. Hata oldu. Artık diğer videolarda premiumlu göreceğiniz beni. Her şeyden bir tane yapacağım. Vazgeçtim. Şu döngüyü sevmiyorum arkadaşlar ya. İnsan çok gıcık ediyor. Oradaki dönme yeri insan çok yavaşlatıyor. Yani ayıyı. Burada karakterimizi de burada güzel şeyler almayı planlıyorum yani. Paramız olduğunda diğer bölümde. Çok süper bir videosu çekmiyorum. Onu fark ettim. Ama artık çoğunlukla gelecek çoklu bir şekilde. Orada arkada şey yapınca o tekerlekler değişti, fark ettiniz mi? Bundan çok iyi para kazandım. Normalde çok yavaş yaptım. Şuradan çölü, Belmont çölü, arı çölü. Ben Belmont çölü demeyi seviyorum. Ya kötü çarptık. Oralar değil, hep çarpmam gerek. Hep çarpmama yani. Çok kötü oldu bu. Ve tüpler. Bu tüpler de güzel arkadaşlar. Ben bu tüpleri daha çok seviyorum. Düşüyormuşum arkasını oradan arkadaşlar bu arada. Hepsinden bir şey yapıyorum işte.
Burada ben oyuncu aile gibi neydi her şeyi görüyorum. Oyuncu aile değil yani. Şu olmasın da oyuncu aile bazı şeyler fark edemiyor mesela. Bak ters sürünce arabanın tekerlek jantlarının rengi bak mavi oluyor. Bakın mavi oldu, gördünüz mü? Hep şöyle. Çok oyalandım. Şunu da yapayım ben. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Öğretmene gerek yok. Biliyorum. Ben bunun sonunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz hiç sonuna gelebildiniz mi? Oo, düştüm. Tamam, bunda iki tur olsun. Çok hızlı düştüm çünkü. Hop. Paraları almaya çalışıyorum. O da var. Tamam. <laughs> Öldüm işte. Burada karşındakini bekliyorsun. Ben videolarda çekmek için şöyle bazı şeyler ayarlayacağım birinci sayfadan. Hop, şunları kullanacağım. Videolarda. Bazı sessiz videolarımda. Öpme işareti. Bu nasıl yani derken. Şaşırınca, aklıma fikir gelince. Lol, şaka. Güle güle ifadesi. Güle güle. Beni takip edin. En çok bu ifadeler kullanacağım. Şuradan da birazcık reklam izliyorum. Paramız olsun diye yapıyorum reklamları. Yoksa ben reklamlardan nefret ederim. Zaten internet olmadığı için de yani çok görsel gözükmüyor bu sayede yani. Güzel oluyor.
Burada kanalıma abone olun arkadaşlar. Eğitim kanalımda da bayağıdır video çekmiyorum. Yani onun için de yani beni o kanaldan takip edin lütfen. Burada bu efekti değiştirdiğini gördüm bu arada. Size bir tane gizem göstereceğim arkadaşlar. Bu gizemi çok seveceğiniz. Yani bazılarınız bunu bulmuştur ama kanalı falan bir sosyali olmadığı için yapamadım ama. Sosyal medyası falan filan yani bilmediği, yapamadığı için gösteremiyor olabilir. İçine giriyorum şuranın. Normalde burada böyle şey top böyle. Şurada yeni gelen iki tane gizem var. Şu gizem, bu gizem değil de burası çok güzel oldu ama. Yapımcısına sesleniyorum. Şuraya oturabilir yapın lütfen. Ve şu arke salonu artık neydi? Çoklu kişi oynayabilirim. Oynayabilmemiz için bir şey yapın. Orada ilk hem gizem hem de yeni gelen bir şey bu. Bakın. Tıkladım, açıldı. Tıkladım. Yani saldırma yani B ifadesi bir sorusu shift'e tıkladığımızda buralar artık açılıyor ve sonuncuya geldik. Burada. Buraya açtığınız mı bakın yol var. Burada kendinizi içeri kilitleyebiliyorsunuz her yerde. Burada artık top var. Bu gerçek. Buna tıkladınız mı artık altın topunuz oluyor. Diğer gizemde burada değil, bakın burada bütün toplar gözükmüyor. Şuradan büyük kale yapın. Size öyle daha rahat göstereyim. Şöyle. Diğer gizemimiz bu arada sahada. Dur bir altın top şu çekeyim, gol yapayım. Sesler de değişti. İlk gizemi söylüyorum. Buradaki afişte bakın. Neden burası yırtık? Burada ne yazması gerek? Kırmızı bir şeyler var. Diğer gizemde bakın. Şurada hani kobası aklınızda tutun lütfen. Tuttunuz mu? Şu resim. Ay çok değişik bakıyor hani. Sonra şuradan neydi? Karlı Vadi'ye gitmemiz gerek. Şuradaki görevleri de yapacağız sizle bu arada.
Şuradan gireyim. Şurada değer var. Onu da göstereyim bilmeyenler için. Şurada gideliğe giriyorsunuz. Burada şey var. Acaba buraya kim girecek? Onu da merak ediyorum. Burada ballar, masası, notlar. Videoyu durdurup okursunuz artık. Şey açık olmayan. Durdurup okursunuz. Zar kaplayınca böyle zıplayınca ve şey yapınca dönüyor bu arada. Heh, bakın. Buraya geliyorsunuz. Buraya göbek saldırısıyla kırdınız. Ve böyle elinizi alın, şöyle bir düz çevirin. Bakın çok değişik bir şey. Bakın. Şöyle düz çevirebilirsem. Burada da bakın aynı ürün var. Gördünüz mü? Aynı ürün yani. Bence bunu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bir de bilmeyen için son bir şey daha göstereceğim. Buradaki şey yani bunu biliyorsunuzdur yani. Ve bu şika karanlıkta parlıyor. Çok güzel oluyor bakın karanlıkta. Gördünüz mü? Çok seviyorum ben bu şikayı. Onu gösterdim. Galiba size başka hangi ayılar var? Onlara da yardım edin, söyleyin. Ya şuraya da bir şey ekleyin. Boş boş duruyor orada. Şimdi günlük görevimizi yapalım. Ve video dışı hamleler yapalım. Yani o kısımları göremeyeceğiniz yani adı üstünde. Video dışında. Olmak zorunda mıydı bu ya? Git be. Galiba Bluetooth açık olduğundan oldu bu. Ha çıktı. An çıkma şu. 5, 4, 3, 2, 1. Reklamları da sevmiyorum artık. Şu aldığımız reklamlar. Bir dakika, ne yapacaktık? Neyse. Beni bulmamı istiyor galiba onu. Böyle zıplamayız <laughs> ya. Şöyle zıplıyorum. Tamam.
Aa, canım azaldı. Öf. Ya çok atladım. Bunu hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. İnsanı çok gıcık ediyor değil mi? Ha dur şuradan da peynire zıplamaya çalışayım direkt ya. Şu koltuğa gideyim, peynire sıçrayayım. İşte böyle adam. <laughs> Nereye gideceğiz? Ya oraya gidemiyormuşuz. Can var mı can? Can da yok. Galiba şuradan içeri girmemiz gerek. Abi, bu sefer oradaki şeyi okuyacağım arkadaşlar. Çünkü zor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Etik son gördüğünüz gibi evin altında. Odadaki merdivenlerin altında var. Merdivenlerin altında derken Şöyle. Bir şeyi ben almış mıyım? Bakayım, almamışsam alacaktım. Merdivenler artı derken bu arada arkadaşlar şu kısımdan bahsediyor. Tıkladığım yer orada. Öl Eymen öl. Son şansın. Öldüm. Yine videomuz bu kadar. Bye bye.